Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine Critical Ops oynuyoruz. Yine dört parmağa geçtim.
Bomb has been planted.
Ölmedim hala. Ama böyle de iki kişi alınmaz ki ya. Gördüğünüz gibi oynadığım şekil bu.
Bomb has been planted on A.
Lan. Ben daha ne yapayım ya? İki kişi öldürdüm.
Bomb has been defused.
Şunu alalım. Evet şimdi A pusacağım arkadaşlar. Dört parmağa geçtim. Yine sesim gidiyorsa özür dilerim. Ama bir çare bulamadım. Bir, bir yanınıza yanıma gelseydiniz bir yardıma sevinirdim de. Adamlar B basıyor. İnşallah dönmezler. Full B, oha. Bizim iki kişi pert. Ben arkadan geleyim de. Kesin arkacı diyecekler ya. Neyse desinler. Evet. Bu eli de aldık. Ay elim çarptı ya. Takım çarptı. Arkadaşlar dediğim gibi önceki videoda da söyledim. Ee, eğer yirmi beş abone olursak facecam'li videolar gelecek. Arkadaşlar eğer bundan önceki videomu da izlemediyseniz onu da izleyin. Dünyanın en komik videosunu. Çok komik arkadaşlar. İkisini mal ettik. Şuraya bir flash, bir de bomba at. Bakalım gelecekler mi? Evet, tamam gelmeyecek. Çünkü adam yokmuş. Evet. İnşallah videoda sesim güzel geliyordur arkadaşlar ya. Biraz boğazım ağrıyor. Sesim kısık o yüzden. Hadi üç sıfır yeniyoruz. Bu maçı büyük ihtimal biz yeneceğiz. Bundan önceki maç arkadaşlar attığım video bayağı bir zordu. Yani bir bir, iki iki, üç üç, dört dört, en sonunda altı beş yendik eğer izlemediyseniz. Kör oldular herhalde onlar.
Bizimkiler aldı diyeceğim de üç kişi kalmış. Allah be. Gördüm de keşke eğilmeseydim ya. Adam arkadan gelecekti. Beni bıçlayacaktı, orada pustuğumu biliyordu çünkü. Hadi alırsın sen. İki kişi kalmış. Evet, bir kişi kaldı. H S, bu da H S. Şu The Another Day güzel oynuyor ya. Arkadaşlar bu arada yani videoyu durduracaktım da daha dört dakika olmuş. Dediğim gibi gördüğünüz gibi altın iki oldum. Oynadım. Yeter ya, bu ne abi, nasıl verdik biz bu eli? Adam dört kişiyi aldı ya. on üç bin. Allah şey ya, şimdi hiç uğraşamam S P ile. Ya, bir kişi benimle gelse güzel olacak. Heh, tamam güzel. Şimdi atacağım yere tüküreyim ya. Git smoke at. Adamlar B'ye geliyor işte. Eğer arkadaşlar arkadan gelen ses gelirse çok özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Eğer size ses geliyorsa çok çok özür diliyorum.
Breach wins.
Çok çok özür dilerim arkadaşlar ya. Eğer arkadan gelen ses için. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi neler yapacağız. Arkadaşlar daha dört parmağa yeni alışıyorum. O yüzden şeyim yani kötü oynuyorum. Çok seri değilim. Adamlar A'da. Nereye attım ya? Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Adamlar üç üç yaptı. İnşallah yenilmeyiz ya. Bakayım nereden gideceğiz şimdi. Kaç kilimiz var? altı. Azmış. Biraz daha yükseltebiliriz.
İkileri kör ettik. Evet, birini aldık. Abi. Ya abi nasıl ya? Öldürseniz abi, öldürmüşler. Dediğim gibi çok seri oynayamıyorum. O yüzden kötüyüm. Adam belli de orada pustu. Evet, bu eli de verdik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Biraz oynayın abi ya. Evet arkadaşlar, adam ölsün ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Adamın öleceği çok belliydi zaten. Adam böyle yaptı bak. Ee, şu mesela ağacın orada bomba var ya. Adam da ileride pusuyor, böyle yapıyor. Bomba burada. Böyle yapıp kaçmaya çalıştı salak. Öldü. İnsan gider arkalar ya. Al işte şimdi de buradan gelecekler. Saat onunla uğraşacağız. Ya abi yeter yeter, gelmeyin arkadan ya. Anca arkalıyorlar ya. Hadi abi basın basın. Aa, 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 koş. Korkmayın abi ya. Korkuttu işte. Kur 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 kur. Evet aldım. Haydi bakayım. Kazanmamız lazım arkadaşlar bu maçı. Sağ taraftan geliyorlar, korkuyorum ya. Adama kolsuzluk gelmiş. Öldüremedim onu. Evet, şuraya bir smoke flash atalım. İnşallah yine gelmez. Kesin buraya bakacağım, adam gelmeyecek. Abi iç içe girme ya. Herkes de saklanacağım yere saklamış. Böyle bir bomba. Aa. Ama orada patladı. Bombalı gel işte bir zahmet ya. Taraf mal. İyi tamam.
Ben de H S yedim. Bütün herkese H S attı adam ya. Tamam, tek kaldı. Öleceğim belliydi zaten. Bu maç kesin G G ya. Sniper deneyeceğim. Belki bir şansımız olur. on dakika olmuş. Ya bari sniper'la güzel oynayayım ya. Şuraya gönderdim bir tane flash. Şurada herhalde adam. Aa, top ona mı geldi o? Tamam, beynini aldım onun. Anladılar yerini. Tamam, bunu da aldım. Kur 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 çabuk. Bomb kur, bomb kur. Oynayabildiğim kadar oynuyorum arkadaşlar. Lan Allah be. Al işte. Abi o bombalı nerede Allah'ın sala? Buradaymış mal. Of abi, bu kadar da botluk olmaz ya. Hadi. Alan kazanır. Hadi abi lütfen çevirelim maçı ya. Adamlar eğer çevirirse harbi alkışlarım adamları, çok güzel oynadılar. Kol G G. Bence yine A gidelim. A F K çıkmasın lütfen. üç kişi oynuyor arkadaşlar sadece ya. Doğru düzgün üç kişi oynuyor. Biri sağ tarafımı korursa sevinirim. Geliyorum. Biri var orada. Tamam, gelmezler. Aldım onu. Gel bombalı, gel gel gel. Tamam, çok güzel girdik abi. Şu an A bizde. Tamam, çok iyi. Buraya bir bomba. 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 Tamam, çok iyi. Bizim bombalıyı aldılar. Bombalı nerede ya? Abi biz eğer böyle pusarsak adam kazanır.
Ya hayır ya. Alın. Oh be. Kazandık. Kolsuzluk geldi bana. Of, adamın çok bıçak çıkmış ya. Pastan bıçak çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer önceki videoya on like gelirse Efe ile beraber rank atacağız. Görüşürüz. Bay bay.